Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere bu KYK yurdunda oluşan Wi-Fi sorununu söyleyeceğim. Onun çözümünü göstereceğim. Aslında bu videonun daha öncesindeki bir videosunu, yani bu konuyla ilgili bir videoyu paylaşmıştım daha doğrusu. O çözüm yöntemi birçok arkadaşımıza yararlı, faydalı olduğunu orada yorumlarda görmüştüm zaten. Ki ben de o şekilde bağlanıyordum. Onun daha doğrusu telefonumuzun IP, yani statik yeriyle ilgiliydi. Sorun oradan kaynaklanıyordu. O şekilde çözüyorduk. Bunu da zaten o paylaştığım videonun altına da yapıştıracağım. İsteyenler onu da izleyebilir seri olarak. Bu da ikinci bir çözüm yöntemi arkadaşlar. Burada ihtiyacınız olan sizin, yani bu interneti kullanabilmeniz için ihtiyacınız olan bir şey, bir bilgisayar. Hani odadaysanız ve kaç kişiyseniz, yani muhtemelen 4 kişisiniz ve 4 kişi olan bir odada bir arkadaşınızın bir bilgisayarı olması şart. Ya bu internete bağlanabilmeniz için hani ödünç olarak veya grup halinde planlı bir şekilde alıp da bu şekilde bu şimdiki söyleyeceğim yöntemle kullanabilirsiniz. Yöntem çok basit. Bilgisayarı alıyorsunuz. İnternet bölümüne geliyorsunuz. GSB Wi-Fi bölümüne basıyorsunuz ve bağlan diyorsunuz. Şu an benimki bağlı. Kapatmak istemiyorum. Bir daha uğraşmak istemiyorum. Bağlan dediğinizde zaten direkt otomatikmen sizi KYK sayfasına aktaracak arkadaşlar. Yani şu sayfaya aktaracak. Şifre ve şey isteyecek sizden, işte TC şifreyi isteyecek. Normal bağlandığınız gibi. Oraya girdikten sonra bilgisayara internet gelecek. Peki ben bundan ne yapacağım? Benim faydam ne olacak? Bilgisayarda mı kullanacağım? Telefonda kullanamıyorum. Hayır. Siz ikinci bir ağ yaratacaksınız. Yani ikinci bir Wi-Fi oluşturacaksınız. Bu hiçbir şekilde sizin internetinizde bir ağırlık veya bir yavaşlık olmuyor. Nasıl yapacaksınız peki bunu? Şöyle hemen sağa tıklayacaksınız. Şurada arkadaşlar, şuraya tüm bilgisayarlarda, Windows sistemlerinde aynı, Windows 10'da. Şuraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada mobil etkin ağ noktası oluştur diyeceksiniz. Yani şunu ayarları gidin sağ tıklayıp veya direkt tıklayabilirsiniz. Tıkladığınızda direkt açılıyor. Ben şu an açtım bunu. Ama önce bir ayar çekmemiz lazım. Ama şunu söyleyeyim. Önce şuradaki KYK'ya giriş yapacaksınız. Buraya giriş yaptıktan sonra zaten internete bağlı olduğunuzu gösterecek şurada. Sonra bu adımı yapacaksınız. Buraya geleceksiniz. Ayarlar diyeceksiniz. Ve burada arkadaşlar, pardon ekran biraz kaymış. Burada Gördüğünüz gibi zaten şurada bastım, ben açtım. Şurada da açık olduğunu gösteriyor. Şuna bir düzenle diyeceğiz. Yani ağımızın, yeni bir Wi-Fi ağımızın ismi ne olsun? Ben kanalımın ismini yazacağım. Larysam olsun. Wi-Fi'min ismi. Wi-Fi'nin işte. Şifresi de işte sallıyorum 1 2 3 4 5 6 7 8 9 büyük B olsun. Ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir ağ oluştu. Şimdi yeni oluşan ağımız acaba burada görebilir miyiz? Bilmiyorum. Bir yenileyelim bakalım. Burayı nasıl yenileyebilirdik? Arkadaşlar hemen bu yeni ağımıza telefonunuzdan girdiğinizde direkt telefonunuzda ağınız gözükecektir. Direkt Larysam olarak bu Wi-Fi bölümüne girdiğinizde telefonunuzdan orada görebileceksiniz ki yeni oluşan ağı. Oraya tıklayacaksınız zaten Wi-Fi'ye. İsmini verdiğiniz Wi-Fi hangisi ise ona tıklayacaksınız, şifresini yazacaksınız ve GSB Wi-Fi ağına bağlanmış olacaksınız. Yani burada ikinci bir yoldan, alternatif yoldan GSB ağına bağlanmış oluyoruz. Yani nasıl oluyor? İşte bilgisayara ihtiyacınız var. O bilgisayarı açacaksınız. Şuraya hemen giriş yapacaksınız otomatikman veya eğer şey gelmiyorsa, otomatikman sayfa gelmiyorsa şunu burayı gösterdim. Şunu yazın Google'a. Sizi o sayfaya atacak. Bu sayfaya dediğim sayfa. Şifrenizi ve TC'nizi girdikten sonra internetiniz aktif olacak. Zaten burada da görürsünüz internetiniz aktif olduğunu. Ve ardından geleceksiniz şuraya. Buraya tıklayacaksınız. Ayarları gidip ayarınızı yapıp açacaksınız. Şifreyi düzenle ve bu şekilde ikinci bir Wi-Fi ağı yaparak bağlanabilirsiniz. Biz arkadaşlarımızla anlaşmalı bir şekilde burada kullanamayan arkadaşlar oluyor. Kendi telefonuna, cihazına bağlanamayan arkadaşlar oluyor. Ve bir cihaz, yani bir bilgisayar şeklinde bütün odaya Wi-Fi yaparak önce kendi internetimi açıyorum. Kullanıyoruz, kullanıyoruz arkadaşlarla birlikte. Bitince diğer arkadaşınkini yazıp <laughs> o şekilde yani yararlanmaya çalışıyoruz. Umarım size de faydası dokunmuş olur. Yani birçok yol araştırdım. Ha, bu şekilde ancak en son bağlanabiliyorum rahat bir şekilde. Video uzun olmasın, internetiniz yok. Bir önceki video da böyle uzun olmuştu. Birçok arkadaş yorumda internet zaten yok demiş. Neyse arkadaşlar, buraya kadar işte izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Belki daha alternatif video yolları gelebilir. Görüşmek dileğiyle.